O nasıl bir sigara içiş? Yazı başlığı, okurumdan gelen mesajın giriş ifadesi. E-mail atmış. Mesaj bir anneden. Çünkü ifadesi ve çığlığında gördüklerim karşısında bir anne olarak yüreğim parçalandı. Sessiz kalamazdım. İletmem lazım diyerek mevzuyu aktarıyor. İsmini vermemiş. Vermemesinin nedeni de resmi bir kurumda memuru olarak çalıştığına bağlıyor. Mesajında aktardıkları dehşet verici. Özellikle gençlerin, lise çağındaki çocukların Diyarbakır'ın Batıkent bölgesinde uyuşturucu batağına nasıl sürüklendiklerini, hayatlarının nasıl karardığını gözler önüne seren ve birebir şahit olduğu manzarayı aktarıyor mesajında. Gerçek şudur ki bu bölge uyuşturucu satıcıları ve içicileri için sanırsınız ki kurtarılmış bölge. Birçok kez mevzu edip buradan kaleme aldım. Akşam saatlerinde kümelenmiş grupların burada esrar partileri organize ettiğine ilişkin. Gerek Cumhuriyet Başsavcılığı ve gerekse İl Emniyet Müdürlüğü hassasiyet gösterip bu bölgeye bir dizi operasyonlar yaptı. Gözaltına alınanlar oldu. Günlerce pusu kuruldu. Okur annenin aktardıkları karşısında demek ki pek caydırıcı ve önlem noktasında sonuç verici olunmamış. Daha yüksek dozajlı bir hassasiyet şart ki köklü çözüm kolluk kuvvetleri noktasında sağlansın. Emniyet Müdürü'nün bu konuda tavizsiz olduğu biliniyor. Özellikle Bağlar ilçesinde başlattığı narko operasyonlar birçok çeteyi çökertti. Torbacılar kesimi. Peki annenin gönderdiği mesajda birebir şahit olup gördüğü manzara nedir? Söyledikleri şu. Pazar günüydü. Akşam serinliğinde dışarı çıktım. Yanımda beş yaşında oğlum Batıkent'teki yeşil alanda yürüyorduk. Tren rayının tel örgülerine yaslanmış üç genç gördüm. Yaşları on altı on sekiz arasında biri bayandı. Üstleri başları düzgün. Ama tedirgin haldeydiler. Sürekli çevrelerine bakınıp duruyorlardı. İçlerinden biri avucunda bir şeyleri ovuyordu. Diğer gencin elinde ise sigara tütünü. İki üç yaprak birleştirilmiş sarıyor. Bir ara göz göze geldik. Yüzümü çevirdim. Ama onlar hep sigaralarını sarmakla meşgul oldular. Sardıkları sigara çok büyüktü. Sigarayı saran çocuk yanındaki kızı uzattı. O da alıp yaktı. Sigarayı yakması, dumanını içine çekmesi karşısında şok oldum. Öyle bir içine çekiyordu ki dumanın zerresi gözükmedi. Donmuş vaziyette izledim. Kız diğer arkadaşlarına ikram etmeye başladı. Tedirgin halleri gitmiş, rahat bir tavır içerisinde şakalaşıyorlardı. Sonra diğer genç cebinden başka bir şey çıkarıp hap sanırım ağzına atıp üzerine suyunu içti. Bir saate yakın bu manzaraya şahit oldum. Sonra sallana sallana yanımdan geçtiler. İçlerinden göz göze geldiğim genç laf attı. Teyze sana da bir sigara vereyim mi diyerek alaycı şekilde uzaklaştılar.
Ben de içim kan ağlar şekilde yüzüne gülerek oğlum kendinize yazık etmiyor musunuz dedim. Ama kime dersin? Saat sekize geliyordu. Eve doğru giderken o çocukların geldiği bölgeye dönüp baktığımda kümelenmiş nice insanları gördüm. Belli ki onlar da esrar içiyorlardı. Bazılarının elinde pet şişeleri, duman vardı. O nedir bilemiyorum. Eve geçtim. Gördüklerimi size anlatmamın nedeni kentle alakalı hassasiyetiniz olduğunu bildiğim için. Belki dile getirirsiniz. Bu bölgede tedbirler alınır. Çocuklarımız, gençlerimiz uyuşturucu batağından kurtarılır. Aileler duyarlılık gösterir. Evlatlarına sahip çıkarlar. Okur annenin serzenişi bu minvalde. Elbette ki sessiz kalmam ve kalamayız da. Çünkü uyuşturucu sorunu hızla kullanımındaki artış gençleri her geçen gün daha aşırı şekilde ağına alıp sömürdüğü gerçeğiyle mevzu toplumsal bir hadise kimliğini taşıyor. Ne ferdidir, ne sadece bir aileyi, bir bölgeyi, bir şehri kapsamıyor. Onun için yediden yetmişe herkesin kamu kurum ve kuruluşları, devlet-i aliye bir bütünlük içerisinde bunun mücadelesini vermesi lazım. Çünkü uyuşturucu kullanan, uyuşturucu müptelası olan erkekler bu zehri elde edebilmek için envai suça meyil verir. Hırsızlık yapar, gasp suçu işler, annesine, ailesine, çevresine zarar verir ki son yıllarda artan suç şebekelerinin en ucuz elemanları sokakta buldukları uyuşturucu bağımlısı gençler, cezaevleri dolu. Şehirdeki çete yapılarının oluşması ki Diyarbakır'da efsane haline gelen sosyal medyada yayınlanan Kara Melek denilen hesaptaki görüntü ve anlatımlar korkunç. Kızlar uyuşturucu alabilmek, ulaşabilmek için çoğu kez bedenlerini satıyorlar. Fuhuş sektörünün tuzağına düşüyorlar. Özü itibarıyla mevzu insani ve vicdani yönü kadar toplumsal birliğin, dirliğin, huzurun ve güvenin, istikrarın temini noktasında mesele vahim ve ivedi çözüm, derman istiyor. Okur annenin çığlık çığlığa aktardığı üç gencin yaşına ve giyim kuşamına, uyuşturucu kullanımına bakıldığında onlar aile içinde gizliden gizliye uyuşturucu bağımlısı olanlardır. Fark edilmezlerse, müdahale edilmezse, zaman içerisinde tedavileri yapılmazsa kurtuluşları kuytu bir yerde ölümden başka bir şey olmaz. Şunu da ifade edeyim, bu mevzuda mücadelenin tek adresi olarak emniyeti veya adli makamları görmemek lazım. Onlar sorumlu deyip işin ucuz tarafına kaçılmamalı. Evet, emniyet hassasiyetle üzerine gitmeli, soruşturmalı, sorgulamalı, teminine sıfır tolerans göstermeli. Ama bir yanda aileler, öğretmenler, okul idarecileri, diğer kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri, iş dünyası ve tabii ki biz medya. Yani herkes elini taşın altına koyup çaba göstermeli. Mevzu yabana atılacak, hafife alınacak, göz ardı edilecek değil. Üstesinden gelemezsek bilelim ki altında eziliriz. Duhok saldırısı. Önceki akşam Büyük Timur'la Gündem programında enine boyuna tartıştık.
Birçok fikir ve tez, olası senaryolar konuşuldu. Benim mevzudan çıkardığım sonuç şu oldu. Her ne kadar Bağdat Türkiye'yi suçluyorsa, Türkiye'de biz bu işte yokuz, P K K'nın oyununa gelmeyin diyorsa, mesele Birleşmiş Milletler'e taşınmıştı. Irak yönetimi iki bin on sekizden bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak bölgesindeki operasyonlarını yekün vaziyette raporluyorsa, Türkiye'de buna karşı nefsi müdafaa savunmasında bulunuyorsa, özetle sonuç neyi ikmal eder onu zaman gösterecek. Türkiye kabullenerek tazmine gider mi, gitmez mi? Onu göreceğiz ama her şeyden önce hadisenin yaşandığı zaman dilimi ve sonrasındaki cereyan eden etkilere baktığımızda şu sorular ikmale gelmiyor değil. bir. Türkiye Orta Doğu'da güç olup aktörlük ve söz dinleten olduğu bir evrede. iki. Tahran'da Astana zirvesini gerçekleştirip güçlü bir işbirliği yaptığı zamanda. üç. A B D'nin Irak'tan el çekti, Orta Doğu üzerinde politika üretmede zayıf kaldı. dört. Türkiye'nin Suriye'de koridoru bertaraf etme noktasında operasyonu gündemdeyken. beş. Suriye operasyonuyla alakalı İran ve Rusya'ya destek verin mesajını dikte etmişken. altı. P K K'ya yönelik MİT'in nokta operasyonuyla lider kadrosuna zayiat verilirken. yedi. Kuzey Irak Kürt yönetimiyle Ankara arasında sıcak ilişkiler sağlanmışken. sekiz. Bağdat-Ankara arasında trafik normalleşmenin evresine girmişken. dokuz. Arap dünyasıyla Türkiye barışık sürece girip bölgenin abisi olarak görülmeye başlamışken. on. Rusya ve Ukrayna arasında barış köprüsü tahıl koridoru gibi küresel güç misyonunu almışken ve daha birçok şey yaşanmışken, bu olayın meydana gelmesi, ölenlerin de Arap kökenli olması der demez insanı fena şekilde derin bir komplo ve tuzağın tertiplendiği gerçeğine götürüyor. Yani bu işte vahim bir iş var, işler var dedirtiyor. Türkiye'ye karşı Arap düşmanlığını körüklemek, Bağdat'ta Türkiye bayrağının yakılması, Avrupa'daki organizasyonlar, özetle bu saldırı Türkiye'nin Orta Doğu'daki tüm gelişmelerde olabilecek hadiselerden elini kolunu eteğini çekmesine dair amacı kurguluyor. Günün sözü: İmanınıza, bayrağınıza ve devletinize sımsıkı sarılın ki ümmet olabilirsiniz.